Merhabalar balıklar ve yükselen burcu balık olan dostlar. Temmuz ayına geldik ve Temmuz ayında balık burçlarını neler bekliyor? Öncelikle hoş geldiniz ve lütfen önce yükselen burcunuz, sonra öz yani güneş burcunuz, daha sonra da biliyorsanız ay burcunuza göre takip edin. Çünkü tüm yorumlar yükselen burca göre yapılıyor sevgili balıklar. Şimdi Temmuz ayı bizim için kadersel bir döngüyü başlatan bir ay olacak. on yedi Temmuz mesela önemli bir tarih. Kuzey ve güney düğüm dediğimiz gökyüzünde iki tane önemli nokta burç değiştirecek. Evet, akrep ve boğa aksındaydı on sekiz aydan beri ve tabii ki bu alanda da tutulmalar yaşadık. Ay ve güneş tutulmaları. Şimdi on yedi Temmuz'da bunlar koç ve teraziye geçerek yeni bir e, evreyi başlatıyor. on sekiz ay seyahat eder ancak on sekiz yıllık döngüleri hayatımızda e, devreye sokabilir. Bir tamamlanma veya yeni bir başlangıç, önemli bir kırılma, hayatımızda başka bir noktaya doğru ilerleme gibi düşünebilirsiniz bunları. Şimdi balık burçları için nasıl ya da hangi alanda olacak? Şöylece baktığımızda tabii parasal konular, yani kuzey düğüm koça geçiyor para hanenize. Güney düğüm yine sekizde kalıyor ve dolayısıyla da önümüzdeki on sekiz ay boyunca burada güneş ve ay tutulmaları yaşayacağınız için sevgili balıklar, bu e, hayatınızın temel dinamikleri, kazançlarınız, yatırımlar, para, e, burada herhangi bir başlangıç veya yeni bir döngü veya bir tamamlanma gibi doğum haritanızın aldığı etkiye göre bazı dirençler e, gösterebiliriz. E, bazen çok da iyi şeyler de yaşayabiliriz ve buna göre de e, çıkarmış olduğum yıllar var. Yani en yakın, e, bize yakın olabilecek tarihler. Şimdi sayacağım tarihlerde eğer sizin doğum yılınız denk geliyorsa bu seyahatten, bu on sekiz aylık Koç terazi seyahatinden evet etki alacaksınız anlamına gelebilir. Evet, bin dokuz yüz on dört ve bin dokuz yüz on altı yıllarında Koç ve terazi aksında bulunmuş düğümler. Daha sonra bin dokuz yüz otuz iki ve bin dokuz yüz otuz dört yılları arasında. Daha yakına geldiğimizde bin dokuz yüz elli ve bin dokuz yüz elli iki yıllarında yine Koç ve terazi aksındaymış. Daha jenerasyon olarak bize yakın geldiğimizde bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş yılları arasında burada meydana gelmiş. Daha sonra bin dokuz yüz seksen yedi ve seksen sekizde en yakın olarak burada seyahat etmişler ve tabii bu aksa tutulmalar olmuş. Ve son olarak da iki bin beş ve iki bin altı yıllarında düğümler bu aksta bulunmuş. Eğer e, yaş olarak bu tarihlere denk geliyorsanız ya da gelmiyorsanız da illa e, gelmeniz de gerekmiyor bu arada. Mesela bir on sekiz yıl yani iki bin beş ve iki bin altı yılına giderek Mesela o yıllarda hayatınızda nasıl bir dinamik çalışmış, e, tam olarak isteğiniz veya istemediğiniz doğrultuda neler e, evrilmiş hayatımızda. Çünkü kadersel tutulmalar orada olduğu zaman e, genellikle böyle itici bir güç oluşturur ve e, bizim direnmemizi sağlar. Yani çok e, bizim kabul edemeyeceğimiz şekilde gelebiliyor bazen. Ama aslında bizim hayrımıza çalıştığında asla lütfen unutmayın sevgili balıklar. Evet, böyle bir e, özel ve önemli bir Temmuz ayı yaşayacağız. Ve hemen onun yanı sıra şöyle e, bir haritamızı da e, açtık ve devam edeceğiz şimdi. Bir dakika arkadaşlar. Tatam. Evet. Şimdi şöyle devam edelim. E, Temmuz ayı içerisinde bizim için önemli olan diğer konularda üç Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay yaşayacağız. Bu e, dolunayla birlikte de hayatımızın şöyle bir e, baktığımız zaman para, emlak, e, kariyer, statüyle ilgili konular daha çok gündeminizde olacak. Bir de belki biraz sosyal çevrenizle çok gündemde olacaksınız. Daha görünürsünüz. İnsanlarla böyle kalabalıklar içerisinde daha bir ön planda olacaksınız. Ve bu süreç on yedisine kadar, on yedi Temmuz'a kadar sürecek bir dolunay etkisi getirecek size. Ve devam ettiğimiz günlerde Temmuz'da neler oluyor? on Temmuz'da bizim motivasyon gezegenimiz Mars Başak Burcu'na geçiyor. Hani mücadele gezegenimiz. Şimdi bu önemli olacak balıklar için çünkü tam yedinci evinden bir Mars geçiyor. Bu genellikle ilişkilerinizi, ilişkilerle ilgili konuları dolaylı olarak da olsa yaşamınıza getirebilir. Çok mücadele verebilirsiniz. Evlilik, ortaklık, iş ortaklığı, eş, eşin ailesi, eşin işi, eşin sağlığı veya e, dediğim gibi çok kapsamlı bir alan. Mars burada aslında Jüpiter'den destek alacak. Ee, özellikle bu Temmuz ayının bazı tarihlerinde bence güzel e, etkileşimler, mesela şey bile verebilir, işte kardeşin evlenmesi gibi e, durumları da getirme olasılığı var. Şimdi devam ederek e, önemli olan yerlere geliyoruz. on birinde, on bir Temmuz'da e, Merkür Aslan Burcu'na geçiyor. Şimdi Merkür Aslan'a geçtiğinde burası çok önemli bakın. Baş, e, balık burçlarının özellikle bir aydır, bir buçuk aydır gündeminde en çok sizi yoran konular ya da meşgul eden konular diyelim. Sağlık, aile, aile içi konular, ev yaşantısı ve özellikle iş hayatı. Çünkü Mars, Venüs orada, buraya Merkür geçiyor ve En önemlisi de ayın yirmi üçünden sonra burada bir Mars, şey Venüs retrosu başlıyor. Bu gerçekten önemli. Demek oluyor ki bu dinamikler hala sürecek hayatınızda. Burada e, nasıl diyelim, ortaya çıkmış konuların yavaş yavaş artık daha böyle belirgin, daha sonuçlanmaya yakın e, olduğu günler ise daha Temmuz'un son günlerine doğru gelecek. Yani iş hayatı, eski konular, işte işle ilgili bağlantılı kişiler, e, işte ithalat, ihracat gibi konular, yakın çevrenizde olan yine sağlık sorunları mesela veya şifalanmalar gibi de düşünebilirsiniz. Evet, on yedisine geldiğimizde ne oluyor? on yedisinde yirmi beş derece Yengeç burcunda bir yeni ay doğuyor ve işte o gün düğümler Koç ve Terazi aksına resmi olarak artık geçmiş oluyor. Evet, yeni ay sizin e, beşinci evinizde doğacak sevgili balıklar. Su elementinde size dost bir burçtur. Genellikle e, sevdiğiniz insanlar, çocuklarınız, e, aşk hayatı ki aşk burada çalışacaktır, bunu söyleyebilirim. İşle ilgili mevzular daha çok ön planda olacak. E, gebelikler olabilir, hamileliklerle ilgili gelişmeler beklenebilir. Aileyi ilgilendiren konularda da olma ihtimali var. Kardeşler varsa eğer onlar için de aynı şekilde geçerli olacak. Bir de yengeç yeni ayları özellikle düşüncelerimizi ciddi şekilde değiştirebilir. Yani aklınızda, kafanızda bir plan, bir proje veya genel olarak hani kişinin özelliklerinde olan böyle aileye ait bir takım yerleşik, nasıl diyelim, biraz geleneksel diyelim hani yapıyı değiştirebilir. O gelenekselin dışına çıkıp farklı bir bakış açısıyla bu alanları yeniden oluşturabilirsiniz. Evet, dediğim gibi düğümler de o gün geçiyor. Kadersel dedik ve maddi anlamda oldukça bence sizi e, daha böyle rahatlatacak, zaman zaman da zorlayacak süreçler e, meydana gelecektir. Ama Jüpiter hala üçüncü evinizde ve oraya da yansıması var. Maddi anlamda çok da e, sıkıştıracak bir durum olacağını zannetmiyorum. Evet, geldik yirmi üç Temmuz'a. İşte Venüs'ün retrosunun başladığı bir gün on Eylül'e kadar sürecek. Venüs e, altıncı ev retroları genellikle mesela ne getirebilir? İş hayatındaki kadın figürler e, ve onların belki yeniden işe alınması, işten ayrılması, yakın, yani size yakın olan insanlar veya sağlıkla ilgili konularda bir takım yarım kalmışlıklar varsa onların tekrar gündeme gelmesi ve tabii ki burada estetiğe de ben katmak zorundayım. Çünkü burası sağlık evi. Bir takım güzellik çalışmaları, estetikle ilgili konular. Eğer varsa aklınızda sevgili balıklar, bay ya da bayan olan hiç fark etmez. Lütfen yirmi üç Temmuz öncesi bunları ya yapın ya planlayın. Yani Venüs Retrosu'nda burada böyle gelişmeleri istemeyiz. Ee, iyi sonuçlar alınamayabilir. O yüzden on Eylül'e kadar ya bekletin E, yani ondan sonra planlayın ya da öncesinde tamamlayın. Özellikle evlilik, nikah, nişan, işte iş anlaşması önemli konularda yalnız. Hani çok rutin sıradan konulardan bahsetmiyorum. E, bu retro e, sürecinde çok da verimli olmayabilir. Aynı zamanda buraya sizin kazançlarınızla da ilgili bağlantılı bir e, şey var, e, unsur var. Yine kazançlarınızı mesela yatırım yaptın. İşte atıyorum bir, biraz böyle bir döviz aldın, bir şey aldın, altın aldın, işte onu satacağım veya işte bir yatırım yapacağım vesaire. Buralara da aman ha, çok dikkat edin lütfen bu Venüs'ün retro seyahatinde. Evet, aynı gün artık Güneş de Aslan Burcu'na geçiyor ve burada artık son noktayı koymak ya da göremediğiniz, böyle bir türlü netleşmeyen konular sağlıkta, işte, günlük hayatınızda netleşmeye başlıyor. Çünkü Güneş orada parlayacak artık. Ve e, özellikle de e, Temmuz'un sonlarına doğru, tabii ki Ağustos'un da yirmisine kadar olan süreçte daha belirgin sonuçlar alabilirsiniz. Bilhassa hani dediğim gibi doğum haritanıza bakınız lütfen. Burada bir gezegen varsa daha fazla da etki alabilme olasılığınız var değerli balıklar. Gerçekten çok güçlü bir süreç. Aynı zamanda Satürn hani burcunuzda. Satürn'ün burcunuzda olması burada daha da güçlendiriyor bazı şeyleri. Engellerle karşılaşabilirsiniz. Bir takım, yani yeni ay güzel ama yeni aydan sonrası, yani yirmi üçünden sonrası biraz daha böyle şartlarımızı zorlaştıracak günler olma olasılığı var. Ama Satürn olgunlaştırır, güzel kalıcı sonuçlar da getirir. Bunu da unutmayın diyorum. Evet efendim, güzel bir Temmuz diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, ve eğer Deniz Altın Astroloji kanalına abone değilseniz de abone olursanız mutlu oluruz diyoruz. Her gün yaptığımız yayınlarda aramızda sizi de görmek isteriz efendim. Hoşça kalın, mutlu kalın diyorum. Hoşça kalın.